Kadına şiddet bitmek bilmiyor. Bu kez adres İstanbul Fatih, bir şehir eşkıyası yanındaki kadını önce dövdü, ardından da zorla arabaya bindirdi. Kendisini görüntüleyen mahalleliyi de ölümle tehdit etti.
Polisi arasana polisi.
Önce dövdü, sonra da zorla arabaya bindirdi.
Arabaya biniyor musun? Arabaya biniyor musun? Hadi bakalım.
Şehir eşkıyası o anları kaydeden bir mahalle sakinine tehditler yağdırdı ama onu korkutamadı.
Ellerini ateş edeceğim.
Gel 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 gel.
Görüntü İstanbul'da kaydedildi. Fatih'te bir maganda yanındaki kadını sokak ortasında dövdü. Ardından da onu bekleyen otomobilin kapılarını açtı, kadını ayağa kaldırıp arabaya binmesini söyledi.
Kalk ayağa. Ayağa kalk.
Genç kadın çöp konteynerlerinin kenarına kıvrılmış vaziyette acı çekiyordu. Saldırgana kendisini bırakması için yalvarıyordu. Ama onun bırakmaya niyeti yoktu. Kadını kucakladı ve zorla arabaya bindirdi. İşte o anda da kendisine doğru yöneltilen bir cep telefonu kamerası olduğunu fark etti. Bu kez öfkesini o anları kaydeden mahalleliye yöneltti.
Ne çekiyorsun oğlum?
Bak aşağı inersen vuruyorsun orada, adamlık yapma.
Yetmedi, tehditler yağdırdı.
Ellerini ateş edeceğim.
Gel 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 gel.
O maganda çevredekilere de tehditler savurdu ve araca binip oradan uzaklaştı.